Merhaba sevgili Başak Burçları. Yükselen ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolundadır. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün Başak Burcu, yükseleni Ay Burcu, Güneş Burcu Başak olan arkadaşlar için Nisan ayı e, bakımı yapacağız. Videosu yapacağız. E, bilginize canlarım. Rabbimin tüm güzellikleri sizlerin olsun. Hareketli, işkolik, takıntılı başaklar, güzel başaklar, kimseden bir beklentisi olmayan başakları çok seviyorum arkadaşlar. Başaklar çok mantıklı ve akıllı burçlardır. Birazcık takıntıları var başakların. Evet. Bakalım bakalım Başak ve yükselen başaklarda neler var. Hiç vakit kaybetmeden, hiç vakit kaybetmeden bir enerji kartımızı çekelim. Bakalım nasıl bir enerji bekliyor başakları. Konuşmuyorum arkadaşlar diyorsunuz, yazıyorsunuz yorumlarda çok konuşuyorsun. Ben konuşmuyorum ki. Yani hemen istiyorsunuz ki kartları açayım, değil mi? Ufacık bir bilgi veriyorum, onu bile istemiyorsunuz. Konuşma diyorsunuz, çok konuşuyorsun diyorsunuz. Ama benim işim konuşmak. Konuşmasam nasıl anlatacağım? Siz söyleyin. E siz de beni konuşturmayın o zaman kuzular. Siz de beni konuşturmayın. Ne yapacağız? Nasıl olacak? Siz söyleyin bana. Evet canlarım, iki tane enerji kartı çektim. Şimdi kartlarımı seçip hemen yoruma başlayacağım. Bu arada kanalıma abone olarak, ücretsiz bir şekilde abone olarak izlemenizi rica ediyorum. Çünkü ben bir emek sarf ediyorum. Emek, emek. Bu işler emek istiyor arkadaşlar. Bu işler akıl ister, emek ister, zaman ister. Emeğimizin karşılığı olarak lütfen abone olarak izleyin. Herkes için geçerlidir. Sadece benim kanalımda değil. Nerede emek varsa tab- tabii ki onun bir karşılığı olması lazım. Karşılığı nedir? Ücretsiz bir şekilde abone olarak izlemeniz. Videolarımı izledikten sonra bir like atmanız. Bu benim için çok önemlidir arkadaşlar. Ve bir yorum atmanız beni daha fazla kişiye ulaştırır. Tamam mı canlarım? Sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Evet, şimdi canlı yayın soru cevaplarını buradan açamıyorum. Biliyorsunuz canlı yayın yapıyorduk soru cevap. iki, dört, beş, altı. Şimdi canlı yayın soru cevapları için diğer kanalımızı açtık. Nur Tarot. Herkesi oraya davet ediyorum. bin aboneye geçtikten sonra YouTube izin veriyor canlı yayın yapmama. Onun için canlı yayın yapamıyorum. Bu kanalda zaten canlı yayın yapmayacağım soru cevabı.
İzlemelerimi rahatsız oldum yani. Gerçekten çok e, ciddi bir şekilde size yardımcı olayım dedim. Kendimi geriye atmış oldum arkadaşlar. Olmuyor buradan canlı yayın soru cevap. Canlı yayın soru cevap ve shorts videoları Nur Tarot ikiye e, orada paylaşacağım bilginize. Herkesi de oraya davet ediyorum. Benden canlı yayın soru cevap isteyen arkadaşları Nur Tarot ikiye davet ediyorum. bin aboneye geçtikten sonra canlı yayınlara başlayacağım. Shorts videolarım da keza öyle diğer kanaldan. Nur Tarot. Evet arkadaşlar, bu bir genel açılımdı. Bu arada kanalıma destek olmak isteyenler teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Kullanmak zorunda değil kimse, tamam mı? Kullanan da kullanmayan da herkese çok teşekkür ederim. Onun dışında ben tüm Başak, abonem olan veya olmayan Başak hiç fark etmez benim için. Bazen diyorlar ya bana abone olmayana işte niyetlenmiyorum. Ben herkese niyetleniyorum. Abone olan olmayan tüm Başak ve yükselen Başaklar için Nisan ayına niyetlendik. Ben de onu size bırakıyorum. Abone olmayan kişi de kendisi düşünsün, ne yapayım. Empatiye davet ediyorum. Onun dışında bu bir genel açılımdır. Kolektife niyetlendik. Herkese yüzde yüz birebir uyacak diye bir şey yok. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin. Oo, bu nedir böyle canım Başak? Evet, onun dışında benden bireysel danışmanlık almak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz otuz bir iki yüz yetmiş sekiz sıfır yedi yirmi dokuz numaralı WhatsApp hattımdan bana yazabilirsiniz. Numaramı zaten Instagram adresimde, numaramı da videoların alt kısmına etiketliyorum canlarım. Herkes bana ulaşabilir. Asistanım Derya her türlü size yardımcı olacak. Evet, şöyle bırakalım. Öncelikle bir enerji kartımıza başlayalım. Başak ve yükselen Başaklar. Bakalım Nisan ayında nasıl bir enerji var? Sirius'un enerjisini çıkardı. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Ay, çok güzel bir enerji çıkardı. Hadi inşallah. Ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, yani her türlü desteğe ihtiyacın olduğu bir dönemden geçiyorsun. Sanki herkesin dikkati bende olsun. Şefkate ihtiyacım var, beslenmeye ihtiyacım var. İster ruhsal, ister duygusal, her türlü ee, böyle bir ihtiyaç içerisinde olacağınız bir dönem. Annelik içgüdüsü, evlilik, işte aile olmak, çocuklarına zaman ayırmak, bekarsanız evlenme isteği, beraber olma isteği, yuva kurma isteği ve e, bereketli bir dönemden bahsediyor Nisan. Koyun metaforunu çıkardı. Sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan, akıl yürütemeyen. Şimdi bazı şeyleri içinizde yaşadığınızı gösteriyor. Bu enerjiden belli olan belli ki bir çaresizlik. Hani derler ya, boğazımda kalmış, ne yutabiliyorum ne çıkartabiliyorum diye bir laf var. Aynı o, o gibi bir e, duygu içerisinde olduğunuzu gösteriyor. E, şimdi bu ne demek?
Bu duygusal hayatla alakalı olabilir, işinizde olabilir, ev içerisinde yapmak istediğin bazı şeyler var ama engellerin olabilir. Bunu yapamadığın için engellerin var, çıkmazda olduğun, hani bir çaresizlik. İçindeki o kişiyi, o düşünce, o şey var ya, içinde bir ben var, herkesin içindeki bir ben var. O beni olduğu gibi ortaya bazı sebeplerden dolayı koyamadığını gösteriyor ve bu durumda biraz sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi bakımımıza geçelim. Şimdi burada Başak'ı yalnız gösteriyor. Sanki topluluktan çekilmiş, toplulukla alakası olmayan, kendini dışlanmış hisseden, yalnızlık ve bazı konularla ilgili tıpkı ilk çıkan kartta söylediği gibi enerji kartında sanki bir çaresizlik içerisinde. Ee, aslında e, konumu da iyi, gücü de yerinde, sağlığı da yerinde ama ruhsal olarak düşkün veya ben yetersizim düşüncesinde olduğunu gösteriyor. Bu bir çıkmazlık, bu bir çaresizlik. Bakın görüyor musunuz? Ee, bunu yaşadığını, bu dönemden geçtiğinizi gösteriyor. Ayın ikisine kadar böyle devam eder. Ee, Nisan ikisine kadar böyle devam eder. Nisan ikisinde bir hareketlenme olacağını gösteriyor. Özellikle iş yerinde seninle uğraş, uğraşan kişiler, sanki iş yerinde bir sallantı var. Sanki senin makamında e, bir sıkıntı olduğunu veya istediğin yere atam, ataman istemişin, yükselmek istemişin, <clears throat> bununla ilgili kitlenin bir engeli olduğunu da gösteriyor olabilir. Ee, genel anlamda bakarsak bir yalnızlık söz konusu. Kendini insanlardan çekme, ruhsal olarak biraz bunalım gibi, kendini geri çekme, kimseyle görüşme isteğinin olmaması, kimseyle e, yani sosyal hayattan kendini çekme gibi bir düşünce de olabilir. Birkaç versiyon var, onun hepsini de size söyledim. Anlatabildim mi? Şimdi ikinci karta bir bakalım nedir? Ayın ikisine kadar böyle devam eder. İkisinden sonra ne diyor? Bakın, bir fırsatın gelişinden bahsediyor. İş hayatında işten bahsediyor. Maddiyat ve işten, özellikle işten. Kesinlikle bir şansım var diyor. Ayın sekizinden sonraki süre, Nisan sekizinden sonraki süre içerisinde Başak ve yükselen Başaklara yeni bir fırsat doğacağını gösteriyor. Kesinlikle. Çok hareketli bir e, dönem, iş dönemi, çok hareketli bir e, iş, e, aksiyonlu bir iş e, hareketlenmesinden bahsediyor. Seyahatler edebilirsin, yeni bir teklif alabilirsin, yeni sözleşmeler yapabilirsin, bunu gösteriyor. Sana anlatacak bazı şeyler var, bazı ciddi sorumluluklar alabilirsin. Başak'ın düşüncesinde duygusal hayatıyla ilgili beklemede olduğunu gösteriyor. Ba- bazı kayıplar var. E, kayıplar derken duygusal, hani beklentisini alamadığını gösteriyor duygusal hayatıyla alakalı. Durgun bir dönemden çıktığını. Sanki bakın nasıl biliyor musunuz?
Her şeyin kapalı kaldığını, sanki bir yere yatırım yapmışsın, o yatırımı, yatırımın karşılığını almak için hani üzerine düşün, faize para koymak gibi düşün. Üzerine bir artış gelsin, bir para artışı veya bir e, yatırım yapmışsın, onun üzerine belli bir para gelmesini bekliyorsun ama bunu hala bekliyorsun. Elin kolun bağlı, bir yere imza atmışsın, artık geri dönüşü yok gibi düşünün. Böyle bir şeyden bahsediyor. Bir sıkışıp kalmışsınız orada, bekleme süreci veriyor. Bekleme sürecini ne, on üçüne kadar beklemeniz gerekiyor. Eğer böyle bir şey yaptıysanız, bir beklentisi olan Başak ve yükselen Başak'tan bahsediyorum. Beklentisi olan. İster duygusal bir beklenti olabilir. Dediğim gibi belki yatırım yapmışsın, yanlış bir şey yapmışsın, sonra pişman olmuşsun ama bir bekleme süreci var onun. Endişeli bir bekleme süreci. Çünkü bir şey yapamazsın artık. Hiçbir şey hareket edemezsin. Bir sözleşme yapılmış, imza atılmış gibi düşün veya bir söz vermişsin. Yapacak bir şey yok. Beklemen gerekiyor. Şu anda elini kolunu bağlı bir şekilde, bak görüyor musun? Hiçbir şekilde hareket etmezsizin beklentide veriyor seni. Ee, bir şeyler düşünmüşsün. Hayata, e, hayatla alakalı olabilir. Dediğim gibi özel hayatınızla ilgili olabilir veya işle alakalı yatırım yapmışsın, sözleşme yapmışsın, söz vermişsin. Bundan bahsediyor. Şimdi aynı on üçüne kadar sıkıntı veriyor bu durum. on üçüne kadar hiçbir e, harekette bulunamayacağını gösteriyor ve bu parayla veya düşündüğün bu neyse bu alacağınla veya bu hayata geçirmek istediğin eylemle bağlı bazı hayallerin var. Bu işimi yapayım da olsun da ben e, işte e, şey söyleyeyim, e, böyle bir versiyonda olabilir. Mesela dersin ki bu işim hallolsun da e, niyet edersin. Mesela bu işi halledeyim de ev alacağım. Bu işi halledeyim de evleneceğim. Örnek veriyorum. Bu işim hallolsun da kendime araba alacağım gibisinden bir şeylerden bahsediyor. Ama biraz beklemeniz gerekiyor. Ne zamana kadar? Ayın on üçüne kadar beklentiniz bekleyeceksiniz. Hareket etmeyin. Eğer bunlar bu şekilde söylediğim şeyler hayatınızda yoksa ayın on üçüne kadar hiçbir şekilde para ile alakalı yatırımdır, para alışverişidir, ciddi imzalardır, <clears throat> mukavelelerdir, sözleşmelerdir. Bunlara imza atmamanız gerekiyor. Aksi takdirde sıkıntı yaşarsınız, benden söylemesi. Ama on üçünden sonra çok muazzam bir dönem geliyor. Şuraya bakar mısınız? İster aşkla ilgili, ister parayla ilgili sevgili Başak, bu senin kartındır. Para kraliçesi parayı temsil eder ve toprağın kartıdır. Boğa, Başak, Oğlak toprak grubudur biliyorsunuz. Ve Başak'ı da temsil eder. Burada görüneni görüyor musunuz? Gül kraliçesiyle e, para kraliçesini çıkardı. Şimdi bu ne demek? Ayın on üçünden sonra maddi konularla ilgili rahatlama, Aşk hayatınızda yeni teklifler, küslük, kırgınlık, olumsuzluk, soğukluk veya mesafe varsa, inatlaşma varsa barış olabilir kesinlikle ve teklif geleceğini gösteriyor karşı taraftan. Aklınızda ve kafanızda olan kişi de olabilir veya aşk hayatınızda yeni başlangıçlar da olabilir sevgili Başaklar. on üçünden sonra maddi konumunuz, maddiyatla alakalı hareketlenme dönemidir. Şimdi Başak'ı burada bir kararsızlık içerisinde gösteriyor. Neyin kararsızlığıdır? Sessiz mi kalayım, adım mı atayım? Şimdi bu ne demek? İkilemde kaldığını gösteriyor. Bazen e, duygusal olarak Başak e, gergin zaten. on üçüne kadar dedim bak. on üçüne kadar sabırlı olmanız gerekiyor. on üç Nisan'a kadar ister parayla alakalı iş yerleri olsun, değişimler olsun, yatırım amaçlı değişimden bahsediyorum. Bak, yatırım amaçlı, parayla alakalı. Finansal konular ve aşk hayatınızda on üçüne kadar sabırlı olmanız gerekiyor. on üçünden sonra bomba gibi gelişler ve değişimler olacağını gösteriyor. Çok ciddi değişimler var. Kader çarkını falan çıkarıyor. Muazzam bir dönem. Gerçekten muazzam bir dönem. Şimdi sevgili Başak ve yükselen Başak ikilemde kalmış. Bu neyin ikilemidir? Özellikle duygusal hayatla ilgili ikilemde kalmış. Adım atmam gerekiyor mu? Beklemem mi gerekiyor? Veya bu kişiden kurtulmam mı gerekiyor? Yoksa e, devam etmem mi gerekiyor? Bu kişi benim hayatımda olan hayırlı birisi midir, değil midir ikileminde kaldığını gösteriyor. Bu kararsızlık kartıdır arkadaşlar. Düşünüyor. Ee, onun için e, sessiz kalmayı tercih ediyor ama bir taraftan da sessizlik var. Çünkü hiçbir hareketleme, hiçbir aksiyon yok hayatında. Hep aynı döngü, hep aynı döngü. Bunun düşüncesini veriyor. Bunu düşündüğünü gösteriyor. Şimdi sevgili Başak, bu nedir? Çok e, ayın dokuzuna dikkat etmen gerekiyor şimdi arkadaşım, sevgili Başak ve yükselen Başak. Ayın dokuzu, özellikle ayın dokuzuna dikkat etmen gerekiyor. Ne ile alakalı? Arkadaşlarından seni sırtından vurabilir. Bak, ihanetten bahsediyor. İhanet dediğim illaki e, şey ilişkindeki ihanetten bahsetmiyorum. Özel hayatla ilgili değil sadece. Genel anlamda soğukluk, soğuk bir dönem, soğuk bir şey yaşayabilirsin, olumsuz bir şey yaşayabilirsin. Seni huzursuz ve rahatsız eden bazı şeyler olabilir. Güvensiz, güvendiğin kişinin sana karşı güvensiz bir harekette bulunması veya e, seni sırtından bıçaklanması, senden haber e, bir, bir şeylerin anlatabilir, ailen olabilir, çevrendeki insanlar olabilir, sevdiğin kişi olabilir, hiç fark etmez.
Ayın dokuzuna, bak beşi, beşi ve dokuzuna, ayın beşi ve dokuzu Nisan'dan bahsediyorum. Çok dikkat etmeniz lazım. Bu badireyi atlattıktan sonra aşk hayatınızda olası olan gelişmelerden bahsediyor. Sevgili Başak ve yükselen Başak, bak burada görüyor musun? E, kartın uyarısı, biraz inat yapıyorsun. Egonu biraz aşağı indirmen gerekiyor. Belki farkında değilsin. Ego, e, ego yersiz ego kötü bir şeydir. Hani e, herkesin onurlu bir gururu vardır. Eyvallah, güzel de. E, ama e, burada fazla egodan yana kayıplardan bahsediyor. Fazla ego yaptığın için sanki aşkta da bazı şeyleri kaybettiğini veya maddi olarak iş yerinde de bazı şeyleri kaybettiğini, sanki seni e, baskılıyorlar gibi, sana kimse baskı yapamaz havasında olduğunu gösteriyor ve bunun dozunu biraz kaçırmışın olarak gösteriyor sevgili Başak. Ama planlı şekilde düşüncende ve kafanda ne varsa aşkla ilgili yüz seksen derecelik bir değişim olacağını gösteriyor. Bu kişinin sana dönüşü var. Kesinlikle Kupa Şövalyesi aşk hayatındaki bir numaralı, özellikle bak şurada. Sıkıntıyı ikizler, kova, terazi, sıkıntı gösteren burçlar. Boğa, Başak, Oğlağı gösteriyor. Tamam mı? Özellikle ikizler, kova, terazi, yükselen burcu ikizler, kova, terazi, kısmen de boğa, başak, oğlak, yükselen boğa, başak, oğlakla sıkıntı var aşk hayatında. Ama dediğim gibi ayın özellikle ikinci yarısı yirmisi, yirmisinden sonra on beş ve yirmisinden sonraki süre içerisinde Başak Burcu'nun aşk hayatında da değişiklikler olacak. on üçü, on beşi, yirmisi. Bak bu dönemlerde, yani ilk yarısı biraz sıkıntılı geçecek. biri onu arasındaki süre aşk hayatında sıkıntılı. Bak e, birinci süresinden sonra, yani ayın birinci kısmından, birinci kısım onundan, onundan sonraki süre çok rahatlayacağınız bir dönem, yirmi ile otuz arasında, yani üçüncü yarısı ayın daha rahatlayacağınız bir dönemden bahsediyor. Maddiyatla alakalı yeni, bak şuraya bakar mısınız? Çok mükemmel kartlardır bunlar. Olağanüstü kartlardır bunlar. Para şövalyesi, bak. Para kraliçesinde çıkardı. Para şövalyesinde çıkardı. Bunlar çok büyük ana kartlar. Ve burada çeşitlilik diyor. Bazı e, bir işte değil birkaç işle uğraşabilirsin diyor. Kafanda düşündüğün, rutin gidip geldiğin iş dışında ticari bir şey veya kafanda planladığın, belki sosyal medyadır, belki e, işte e, dijital bir işle uğraşmak istiyorsun. Bunu yapacağını gösteriyor ve çok olumludur, bereketlidir, çok güzel. Gerçekten olağanüstü bir e, üçlü vakitleri gösteriyor. Şimdi üçlü vakitlerde, üç vakitte Nisan ayından bahsediyoruz. Bu işe başlaman çok önemlidir. Çok da bereket getireceğini gösteriyor. Yeni şanslara dikkat etmen lazım. Ee, burada bir yalnızlık söz konusu. Yalnız kalmakla beraber e, kafanda dolu, kafan dolu.
Yani netlik yok. Kafanda e, üç şey düşündüğünü gösteriyor. Ve hepsinde üç vakite bağlıyor. Sevgili Başak ve yükselen Başak. Ve burada kafanın dolu olmasının sebebiyetini diyor ki kendi kendini yoruyorsun. Önüne çıkan fırsatlara göz atman lazım. Fırsat senin ayağına geliyor. Ama o fırsata kapı açma senin işin. Yeni fırsatlar. Dünyanın ışığı çok mükemmel bir karttır. Yeni fırsatların gelişini ve bu aşkla ilgili de olabilir. Ee, şeyle de alakalı olabilir. E, hiç fark etmez. İşle alakalı da olabilir yani genel genel olarak düşünün. Tamam mı? Şimdi kahvemizi bir yorumlayalım. Bakalım kahvemizde ne var? Sevgili Başaklar, kahvemiz de güzel çıkmış. Bak burada tertemiz bir kapı var, görüyorsun. Üçlü vakitlerde güzel bir kapı var. Yeni başlangıçlar bak şurada. Ee, yeni teklifler, yeni başlangıçlar, üst üste tekliflerden bahsediyor. Özellikle işle alakalı. Kocaman bir A harfi var, görüyor musunuz? İsminin baş harfinde A olan kişiler, isminin baş harfinde veya soy isminin baş harfinde büyük A'dan bahsediyor. Çünkü e, bayraklı bir yerle, devlet kapısıyla, okul olabilir, iş yeri olabilir, vize olabilir, herhangi bir yerde beklediğiniz mahkeme olabilir, herhangi bir davayla alakalı olabilir. Bir haber, mutlu bir haber alacağını gösteriyor. Ve bu ayın ikinci yarısı yirmisinden sonra, bak yirmisinden sonra sanki sana sunulacak bir lütuf, bereketten, paradan bahsediyor. Toplu bir para alacağını gösteriyor. Budur. Şimdi hareket etmen gerektiğinden bahsediyor. Eğer bak bir teklif alacağını burada kesinlikle gösteriyor. İlk çıkan kartın zaten enerji kartlarında da evlilik teklifinden, işte aile olmaktan bahsediyor. Adı konacak bir teklif var. Bak biri çökmüş size resmen evlilik teklifi ediyor. Bir demette çiçek uzatmış, görüyor musunuz? Bunu gösteriyor. Şimdi her, her türlü teklif, bak bu dönem Nisan ayında Başak ve yükselen Başaklarda ciddi teklifler alacağını gösteriyor. Evlilik teklifleri, iş teklifleri, yeni anlaşmalar, sözleşmeler kesinlikle çok mükemmel bir dönemdir. Dikkatli olmanızda fayda var. Canınızı sıkan bazı olaylar var. Uzun zamandır ilerlemek istediğiniz ve e, hani istediğiniz bir yer var. Sanki bir nokta var. Orayı istiyorsunuz. Kafanızda planladığınız bir şey var. Buna ulaşmaya çok az kalmış. Ama bak ikili rakam ayın yirmi ikisinden sonra bunu yapacağınızı gösteriyor. Ulaşacaksınız. Çok az bir şey kalmış. Karşı karşıya kaldığınız sağlam birisi var. Bak karşınızdaki kişi de çok sağlam birisidir. Ateş grubu birisini gösteriyor. Koç, Aslan, Yay burcu. Diğer taraftan Boğanın Koç, Aslan, Yay burcu yükseleni olabilir veya burcu Koç, Aslan ya yükselen burcu Boğa burcu olan birisini gösteriyor. Bununla bir karşılaşma olacağınızı gösteriyor. Kavga gürültüden bahsetmiyor. yirmi ikisinden sonra bu kişiyle aranızda olan değişim neyse güzel bir değişim olacağını, Ee, belki şimdiye kadar aranızda problemler vardı. yirmi ikisinden sonra bu kişiyle aranızda olan problemin değişeceğini gösteriyor. Beklemediğiniz bir değişim. Size ortaklık teklif edebilir. Anlaşma yapabilirsiniz. Bundan bahsediyor. Evet, biraz sağlıkta sorun yaşayabilirsiniz. Özellikle kalp damardan bahsediyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bütün sıkıntıyı buraya atmış. Genel anlamda baktığımızda sadece ikizler kova terazi, yükselen ikizler kova terazi ile e, sıkıntı yaşadığınızı gösteriyor. Aşktan yana dediğim gibi bak burada da on üç vakit, on üçte, on üçünde ikinci yarısı diyelim biz. İkinci yarısına kadar ilk yarısı, ilk on güne dikkat etmeniz lazım aşk hayatınızla ilgili sıkıntılı geçebilir. İlk yarıdan sonra ikinci yarı ve üçüncü yarıda rahatlama var kesinlikle sevgili Başaklar. Evet, çok fazla da uzatmak istemiyorum. Şuna da bir bakayım. Karışıklık var, karışıklıklar var, kırgınlıklarınız var. Çok kırgın gözüküyorsunuz. Şimdi kısmen e, özellikle yabancı bir ülkede, Hristiyan bir ülkeye gösteriyor. Bu Müslüman bir ülke değil, Hristiyan bir ülkede bir beklentiniz olduğunu ve yay burcu biri, yay ve yükselen yay burcu ile aranızda bir soru işareti, bir belirsizlik var. Bu belirsizlik sizi üzdüğünü gösteriyor. Bu evli olan başaklar için de geçerlidir. Ee, sevgili olan başak, yükselen başaklar için de geçerlidir. İsminde F harfi, e, isminde F harfi, isminde C, Ç harfi olan, e, isim ve soy isminde olan kişiden bahsediyor. Bir de E harfi var, Edirne'nin E'si. Bu kişiyle aranızda bir tartışmalar, bir belirsizlik var ama e, bu ayın yirmi ikisinden sonraki süre, bak yirmi ikisi ile yirmi beşi arasındaki süreyi veriyor. Bu kişiden bir haber alacağınızı gösteriyor. Ve yedili haber aldıktan sonra yedili vakitlerde yirmi yedisi olabilir bak. E, yedili vakitlerde de bir buluşma olacağını gösteriyor. Çok güzel çıktı. Kahveniz de güzel çıktı. Birazcık sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlıkla alakalı özellikle bak kalp, damar e, dikkat etmeniz gerekiyor. İşte tansiyondur, şekerdir, Allah korusun. Ve kalp sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Güzel bir enerji. Sizi çok seviyorum sevgili Başaklar. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yorumlarınızı bekliyorum canlarım. Hoşça kalın, güzel kalın.